Bu videoda Sponsored Display'in ürün detay sayfalarınıza trafik çekmenize nasıl yardımcı olabileceğini ve reklam konsolunda kendi Sponsored Display kampanyalarınızı nasıl oluşturabileceğinizi anlatacağız. Sponsored Display, müşteriler Amazon mağazasında ürünlere göz atarken, ürün araştırırken veya satın alırken gösterilebilen görüntülü reklamlar oluşturmanıza olanak tanır. Sponsored Display reklamları Amazon ana sayfasında, ürün detay sayfalarında, alışveriş sonuçlarında, Twitch'te ve üçüncü taraf web sitelerinde görünebilir. Bu reklamlar markanız hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen müşterileri doğrudan ürün detay sayfalarınıza bağlayabilir. Sponsored Display reklamları ürün detay sayfalarından otomatik olarak oluşturulur ve resimlerin yanı sıra fiyat ve yıldız puanı gibi ürün özelliklerini gösterir. Böylece yeni yerleştirmelerle müşterilere erişmek için görüntülü reklamları hızlıca ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk Sponsored Display kampanyanızı nasıl başlatacağınızı öğrenelim. Öncelikle kampanya hedeflerinizi belirleyin. Başlamadan önce kampanyanızın hedeflerini düşünün. Sponsored Display çeşitli reklam hedeflerine ulaşmanıza yardımcı olabilir. Bilinirlik, değerlendirme ve satın alma gibi. Kampanyanızın performansını değerlendirmek için hedefinize bağlı olarak farklı istatistikleri incelemek isteyebilirsiniz. 2. Kampanya oluşturun. Hedeflerinizi belirledikten sonra reklam konsolu hesabınızda oturum açın ve kampanya oluştur seçeneğine tıklayın. Ardından Sponsored Display'i seçin ve devam et seçeneğine tıklayın. 3. Kampanya ayarlarınızı seçin. Anlaması ve hatırlaması kolay bir kampanya adı seçin. Bu kampanya adını yalnızca siz görürsünüz. Ardından kampanyanızın başlangıç ve bitiş tarihlerini girin. Sezona özel bir hedefiniz yoksa yıl boyunca yayınlanması için kampanyanızı bitiş tarihi olmadan oluşturmanız önerilir. Son olarak günlük bütçenizi belirleyin. 4. Reklam grubu oluşturun ve reklam grubu ayarlarınızı seçin. Reklam grupları bir kampanya içinde aynı reklam materyali türlerine veya hedefleme taktiklerine sahip olan reklamların yer aldığı gruplardır. İlk reklam grubu bir kampanya oluşturduğunuzda oluşturulur. Kampanyayı kaydettikten sonra daha fazla reklam grubu ekleyebilirsiniz. Reklam grubunuza reklamını yapmak istediğiniz ürünlere göre sizin için açıklayıcı ve anlamlı olan bir ad verin. 5. Teklif stratejilerinizi özelleştirin. Amazon'un tekliflerinizi belirli istatistiklere göre optimize etmesine olanak tanıyan bir teklif stratejisi seçin. Erişim, sayfa ziyaretleri veya dönüşümler için optimize etmeyi seçebilirsiniz. Teklifler ilgi düzeyi baz alınarak otomatik olarak ayarlanırken teklifinizi değiştirmenize veya kampanyanızı duraklatmanıza da olanak tanır. 6. Reklam biçimi seçin.
Reklam biçimleri tanıtmak istediğiniz öğelere göre reklam oluşturmanıza yardımcı olabilir. Sponsored Display iki reklam biçimine erişmenizi sağlar: Resim ve video. Resim reklam biçimi benzersiz ürün koleksiyonlarını veya mevcut storeları tanıtmanıza, video reklam biçimi ise tek bir ürünü öne çıkarmanıza olanak tanır. Kampanyanız için resim reklam materyali ürün detay sayfasından otomatik olarak oluşturulur. Varsayılan resim reklam materyalinizi marka logonuz, başlığınız ve yaşam tarzı resimlerinizle özelleştirebilirsiniz. Video içeren Sponsored Display kampanyası oluşturmak için tek ürün veya marka barındıran mevcut bir video varlığı yüklemeniz gerekir. 7. Ürünlerinizi seçin. Kitlelerinizin reklamı yayınlanmaya hazır ürünleri görmesini sağlamak için 10 veya daha fazla perakende satışa hazır ürün eklemenizi öneririz. 8. Hedefleme taktiğinizi seçin. Sponsored Display size içeriğe dayalı hedefleme ve kitleler arasından seçim yapma seçeneği sunar. Kampanya başına yalnızca bir hedefleme türünün desteklendiğini unutmayın. İçeriğe dayalı hedefleme, reklamlarınızı hedeflemek için belirli ürünleri veya kategorileri seçmenize olanak tanır. Reklamlarınız seçtiğiniz ürünler ve kategorilerle benzer ürünleri ziyaret eden müşterilere gösterilebilir. Seçilen farklı hedeflerle Amazon mağazasında ve dışında alışveriş ve eğlence yolculuklarında farklı bağlamlarda yeni kitlelere erişmeyi veya Amazon ürün sayfalarında kitlelere erişmeyi seçebilirsiniz. Kitleler, reklamlarınızı görmesini istediğiniz kitleleri seçmenize olanak tanır. Amazon'dan gelen alışveriş ve içerik izleme sinyallerini kullanarak ilgili kitlelere Amazon mağazasındaki ve dışındaki alışveriş ve eğlence yolculukları boyunca erişebilirsiniz. Birden fazla kitleyi tek bir kampanyada birleştirme seçeneğine sahipsiniz. Bu, çakışma riskini ortadan kaldırırken reklamlarınız için daha geniş bir kitle oluşturabilir. 9. Hedefleme ayrıntılarını sağlayın. Hedefleme taktik seçiminizi belirlerken son adımınız farklı hedefleme ayrıntıları sağlamak olacaktır. Hedefleme taktiğiniz olarak içeriğe dayalı hedeflemeyi seçerseniz burada ürününüzle ilgili kategorileri, ürünleri, markaları veya özellikleri seçebilirsiniz. Hedefleme taktiğiniz olarak kitleleri seçerseniz burada kitleleri marka, fiyat aralığı, yıldız puanı ve kargo uygunluğuna göre daha da daraltabilirsiniz. Bu adımları tamamladıktan sonra ilk Sponsored Display kampanyanızı başlatmaya hazır olursunuz. Başlatmaya hazır mısınız? ads.amazon.com adresini ziyaret edin.